Ferhat'ın yerini bilsem ben yaşatmam İskender.
Ferhat artık ölü. Ferini söndürdük. Sıra onun ipini tutanlara geldi.
Kirveden bahsediyorsan bana pek mantıklı gelmiyor. Niye böyle bir hata yapsın? Tam aileyi kurmuş, koltuğa oturmuşken.
Emin'i götürmek için Ferhat'ı kullanmaya kalktı. Zannetti ki Ferhat'ı hizada tutabilirim. Ama bozayı bu. Laftan anlar mı? Kirve'nin bütün planlarını alt üst etti.
Benden ne istiyorsunuz?
Kirvenin saklandığı deliği.
Acele sonuca varıyorsunuz Ömer. Kirveyle sizi bir araya getireyim. Oturup konuşun. Savaşın kimseye faydası yok.
Benim babam ölmüş Turan Bey. Bundan sonra Kirve ile benim karşılaşacağım tek yer onun mezarı olur.
Kirvenin nasıl düşündüğünü bilen en iyi adam sensin. Eğer Tatar olmazsa İskender'i de Ece'yi de iyi kontrol edebileceğini düşündü. O yüzden yol verdi Ferhat'a.
Geçmişi konuşmanın bize bir faydası yok.
Artık Kirve'nin de sana bir faydası yok. Kirve çizildi. Artık aileyi yönetemez. Ama o olmazsa sen yönetebilirsin.
Ferhat'ı ibret etmişler. Neredeyse haline üzüleceğim.
İyi olmuş o boz. Onu götürdüklerine göre işi çözmüş olmalılar. Yavaşlı'dan haber var mı?
Yok Kirvem. Galiba yurt dışına çıktı. Yoksa çoktan bulmuştuk.
İyi. Çıktığı yerde kalsın. Haber salın. Sakın gelmesin, yoksa iki gözünü birden dağlarım.
Ya Turan? O nerelerde?
Kirveyi ortadan kaldırsanız bile, ki bu o kadar kolay değil, masaya oturtacak adam kalmadı. Bana nasıl boş bir şey teklif ettiğinin farkında mısın?
Bu alemde bu masaya oturacak adam da bitmez. Bu sömürgecilik devam ettiği müddetçe sizin ticaretiniz de bitmez. Elbet birileri bir yerden kafasını çıkarır. Kirve olmazsa senin etrafında toplanırlar Turan.
Bu birden karar verilecek bir şey değil. Danışıp düşünmem lazım.
Danışacaksan buna danış.
Vaktimiz yok. Burada bir karar vereceksin.
Karar vermem düşündüğümden kolay olacak galiba.
İskender, indir silahını. Çıkın lan dışarı.
Efendim Kirve?
Gözüm nerelerdesin, ne yapıyorsun?
Bir şey yaptığım yok.
Sen bir şey yapmadan duramazsın gözüm.
Bir şey mi var Kirve? Hal hatır sormak için aramadın herhalde.
Var gözüm. Bir şey var. Bir sıçan var. Canımı sıkıyor.
Yavaş diyorsan onun için yapacak bir şey yok şu anda.
Yok, o değil. Sen canımı sıkıyorsun.
Telefonun hoparlörünü aç. Ömer Korkmaz da dinlesin.
Ömer'le sizi bir araya getirmeye çalışıyorum Kirve. Meseleyi konuşup halletmek lazım.
Biz bir araya gelmeyeceğiz gözüm. Ama onlar tıpış tıpış ayağıma gelecek.
Burada olduğumu biliyor.
Herkesi toplamışsın dükkanına Karabigalı. Ne o? Racon mu kesiyorsun?
Buyur sen de gel Kirve. Bizim mekanımız herkese açık. Sana da ikram edecek bir şeyler buluruz elbet.
Yok gözüm yok. Ben gelmeyeyim. Ama siz gelin. Hatta Ömer'i de yanında getir. Bak burada mangalı hazırlattırdım. Sonra ikramlarım da hazır.
Adresi ver Kirve. Ateşi geçirmeden gelelim.
Avukat hanım diyor ki, Ömer sinirlenince gözü kararır.